Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sudenaz. Bugün sizlere Benimle Bir Gün adında bir video çekiyorum. Dışarı çıkacağız, okul alışveriş yapacağız. Bunları size göstermek istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Videoya journal yaparak giriş yapıyorum. Aynı zamanda sizlere fikir olsun diye de gösterdim. Starbucks'a gittiğimde oradaki içecek kutularını saklıyorum ve içine sticker vesaire koyuyorum. Burada ise diğer sayfa çok dikkatimi dağıttığı için, daha doğrusu bana engel olduğu için bu ataç gibi şeyle tutturuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yazmaya başladım. Bu arada bu yaptığım sayfalarla ilgili bir video hazırlamak istiyorum. Eğer bu tarz bir video istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Soruların cevaplarını verirken renkli kalem kullanırsanız daha güzel durur. Mesela ben kırmızı kullanıyorum. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. O size kalmış. Bu arada ben yazıları İngilizce yazıyorum. Bu sefer daha çok motive oluyorum ve sayfayı gördükçe İngilizcemi de geliştirmiş oluyorum. Sonra yazılar birbirine karışmasın diye arada 5 tane boşluk bırakıyorum. Ve bunu da kurşun kalemle işaretliyorum ki karışmasın veya unutmayayım. Sonra zaten onları silgiyle siliyorum.
Evet arkadaşlar, bitirdim. Benim çok hoşuma gitti. Bence çok güzel oldu. Siz de bu sayfanın aynısını yapabilirsiniz. Sizlere de böyle bir fikir olmuş oldu. Evet, şimdi ise dışarı çıkıyoruz. Alışveriş merkezine falan gideceğiz. Aynı zamanda videonun başında dediğim gibi okul alışverişi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Okul alışverişinden önce böyle birkaç mağaza falan geziyoruz. Orada da sizlere çekmeye çalıştım. Şimdi girdiğimiz mağazada gerçekten çok güzel şeyler vardı ve sizlere elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Ve sonra böyle çocuklar için yapılmış bir yer vardı. Oradaki şeyler de çok şirin, çok güzel şeyler olduğu için sizlere göstermeye çalıştım. Ondan sonra Gratis'e falan gidiyoruz. Böyle istediğim birkaç bir şey vardı. Onları aldım.
Normalde oje almak için girmiştim. Fakat böyle simli veya renkli değil, sadece böyle parlaklık veren. Fakat gratisten onu almadım, başka şeyler aldım. Burada da aldıklarımı biraz göstermeye çalıştım. Zaten sonra diğer mağazalara falan da gittiğimiz için çok fazla bir şey almadım. Bu krem de çok ilgimi çekmişti. O yüzden onu almak istedim. Sonra zaten Watsons'a falan gidiyoruz. Oradaki ojelere biraz baktım. Sonra Carrefour'a gidiyoruz. Orada defterler falan vardı. Bu arada aldığım bütün defterleri videonun sonunda gösterdim. Aynı zamanda kalem vesaire onları da almıştım. Bu arada şu kitap son zamanlarda çok dikkatimi çektiği için göstermek istedim. Fakat şu an okuduğum bir kitap var. Belki o bitince bu kitaptan alabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi size aldığım şeyleri gösteriyorum. Böyle bir tane yapışkanlı kağıt aldım. Bende küçük çiçekli vardı ama ona yazı yazması zor oluyordu. O yüzden ben de böyle yuvarlak bir tane aldım. Okulda falan kullanırım diye. Şimdi ise size aldığım defterleri gösteriyorum. Geçen seneden kalan birkaç tane defterim vardı. Onları değerlendiririm diye çok fazla defter almadım. Ve bu sene tel defter kullanmak istediğim için böyle aldım. Ve hepsinin renklerine dikkat ederek aldım. Gerçekten renkleri çok güzel. Yani benim çok hoşuma gitti. Sonra BKM'ye gittik fakat orada çekemedim maalesef. Ama şimdi ise size aldıklarımı göstereceğim. Bir tane okuma kitabı aldım. Aslında bu benim için değil. Çünkü size okuduğum bir kitap var demiştim. Kardeşim için aldım bu kitabı. Burada da size biraz gösteriyorum. Sonra çok güzel kalemler aldım. Ve bir tane de şöyle küçük highlighter aldım. Mor renginde. Bu benim çok hoşuma gitti. Bir kitap okurken önemli yerleri çiziyorum. Veya ders çalışırken falan bir şeyler yazıyorum. Yani çok işime yarıyor. O yüzden bunu aldım. Ondan sonra şöyle kuzulu bir kalem aldım. <laughs> Gerçekten çok şirin ve çok güzel. Benim aşırı hoşuma gitti. Ayrıca kalemin tutma yeri falan çok yumuşak. O da çok güzel.
Burada da gösteriyorum zaten. Böyle tükenmez kalem gibi duruyor ama uçlu kalem. Sıradaki kalem ise renkli ve böyle tavşanlı bir kalem. Bu kalemi çok isteyerek ve severek aldım çünkü çok güzel. Kamera kalemin ucunu pek netlememiş fakat size biraz bahsetmek istiyorum. Önce pembe yazıyor. Pembe bitince mor, mordan sonra sarıya geçiyor. Böyle bir kalem ve bence çok güzel. BKM alışverişim de bu şekildeydi.
She calls me.